Elimizde Burçelik Vana'nın, yani borsadaki adıyla Burva'nın son finansal raporları var. İlk bakışta bir sürü rakam, tablo, dipnot, yani oldukça yoğun görünüyor.
Evet, göz korkutucu olabilir.
Ama aslında bu rakamların içinde müthiş bir hikaye saklı. Sizin için bu hikayenin izini süreceğiz. Ve hikayenin merkezinde çok basit bir gizem var.
Nedir o?
Geçen yıl aynı dönemde yaklaşık kırk iki milyon lira kâr eden bu şirket, bu sene nasıl oldu da otuz altı milyon lira zarara geçti? Arada neredeyse seksen milyon liralık bir uçurum var. Daha da önemlisi şirketin kasasındaki paraya ne oldu? Gel bu gizemin peşine düşelim.
Bu tam bir finansal dedektiflik işi aslında. Rakamlar yalan söylemez, sadece doğru soruları sormak gerekir.
Kesinlikle.
Önümüzdeki raporlarda bu seksen milyon liralık dönüşümün ve kasadaki paranın e, buharlaşmasının arkasındaki her adımı bize tek tek anlatıyor. Bu sadece bir şirketin dokuz aylık hikayesi değil.
Evet.
Aynı zamanda stratejinin, pazar koşullarının ve operasyonel gerçeklerin rakamlara nasıl yansıdığının da bir örneği. Bence en ilginç kısım bu kadar olumsuz bir tablonun içine gizlenmiş umut ışıkları olup olmadığını bulmak olacak.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman soruşturmaya olay yerinin anlık fotoğrafıyla, yani bilançoyla başlayalım. Finansal durum tablosu bize otuz Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla şirketin varlıklarının ve borçlarının ne durumda olduğunu gösteriyor.
Anlık bir fotoğraf gibi, evet.
Ve ilk ipucu hemen gözüme çarpıyor. Şirketin toplam varlıkları yılın başında yüz elli altı milyon lirayken dokuz ay sonra yüz yirmi yedi milyon liraya düşmüş. Yani şirket küçülmüş. Bu başlı başına bir alarm sinyali mi?
Tek başına değil ama çok önemli bir sinyal. Varlıkların azalması farklı sebeplerden olabilir. Ama burada asıl hikaye bu azalmanın nereden kaynaklandığı.
Nereden?
Kalemlere tek tek baktığımızda suçlunun kim olduğu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Nakit ve nakit benzerleri.
Yani şirketin kasasındaki ve bankadaki parası.
Aynen öyle. Yılbaşında otuz iki milyon lira olan nakit dokuz ay sonra sadece yedi milyon liraya inmiş.
Bir dakika, yirmi beş milyon lira nakit kelimenin tam anlamıyla erimiş.
Erimiş. İşte bizim asıl gizemimiz bu. Bu yirmi beş milyon lira nereye gitti?
yirmi beş milyon lira. Bu şirketin en likit, en hazır varlığının dörtte üçünden fazlasının yok olması demek. Bu durum beni biraz endişelendiriyor açıkçası.
Endişelendirmesi doğal.
Peki, terazinin diğer kefesine, yani borçlar ve öz kaynaklar tarafına bakalım.
Orada durum nasıl? Çünkü biliyoruz ki bilanço hep dengede olmak zorunda. Varlıklardaki bu erimenin bir karşılığı olmalı.
Aynen öyle. Ve o karşılık da çok net. Öz kaynaklar, yani en basit tanımıyla hissedarların şirket üzerindeki hakkı yüz yirmi üç milyon liradan seksen yedi milyon liraya gerilemiş. Neredeyse otuz altı milyon liralık bir erime var.
otuz altı milyon.
Bu rakam size de tanıdık geldi mi?
Evet, bu tam olarak şirketin dokuz ayda ettiği zarar rakamı. Yani şirket zarar ettikçe bu zarar doğrudan sahiplerinin, hissedarların cebinden gitmiş, öz kaynakları adeta bir sünger gibi çekmiş.
Mükemmel bir benzetme. Kar, öz kaynakları besler, zararsa eritir. Burada da tam olarak bunu görüyoruz. Ama durun, borçlar tarafında bir sürpriz var.
Öyle mi?
Hatta buna olası bir olay örgüsü değişikliği diyebiliriz. Toplam borçlar otuz üç milyondan kırk milyon liraya yükselmiş. İlk tepkiniz zaten nakit erimiş, bir de üstüne borç mu almışlar olabilir.
Evet, tam da bunu düşünüyordum. Bu yangına körükle gitmek gibi değil mi?
Öyle görünebilir ama detaya inince durum çok farklı. Bu yedi milyon liralık borç artışının sebebi banka kredileri değil. Ana kaynak ertelenmiş gelirler diye bir kalem.
Ertelenmiş gelirler. O ne demek?
Bu kalem bir buçuk milyon liradan fırlayıp neredeyse on beş milyon liraya çıkmış. Bu teknik terimin anlamı çok basit. Şirket, müşterilerinden henüz teslim etmediği ürünler için on beş milyon lira avans almış.
Vay!
Yani bu, gelecekte yapılacak bir satışın şimdiden tahsil edilmiş parası. Bu yüzden bilançoda bir borç, bir yükümlülük olarak görünüyor. İşte bu karanlık tablodaki ilk potansiyel aydınlık nokta.
Vay, bu gerçekten ilginç bir detay. Yani bir yandan her şey kötüye gidiyor gibi görünürken, birileri bu şirkete güvenip gelecekteki üretimi için ciddi bir peşin ödeme yapmış. Bu detayı aklımızın bir köşesinde tutalım.
Kesinlikle tutalım.
Ama önce ana soruna dönelim. Bilançonun bize söylediği şey şirketin para kaybettiği ve nakit yaktı. Bunun neden olduğunu anlamak için motor dairesine, yani kar ve zarar tablosuna inmemiz gerekiyor. Bize paranın nasıl kaybedildiğini o anlatacak.
Kesinlikle. Şimdi olay yeri incelemesine başlıyoruz. Dediğiniz gibi ortada otuz altı nokta bir milyon liralık bir zarar var. Geçen yıl aynı dönemde ise kırk bir nokta sekiz milyon lira kar vardı. Bu seksen milyon liralık devasa farkın tek bir ana sorumlusu var, o da en tepedeki satır, hasılat.
Yani şirketin satış gelirleri.
Aynen öyle.
Bekleyin, rakamlara bakıyorum. İnanılmaz. Şirketin satışları geçen yılın ilk dokuz ayında dört yüz on bir milyon lirayken bu yıl sadece elli dört milyon liraya düşmüş.
Evet, rakam bu.
Bu bir yazım hatası olamaz, değil mi? Satışlar neredeyse sekizde birine inmiş. Bu bir yavaşlama değil, bu bir çakılma.
Kesinlikle bir çakılma.
Ve bu dramatik düşüşün gerçekliğini teyit eden önemli bir teknik detay var. Bu tablolar T M S yirmi dokuz standardına, yani yüksek enflasyon muhasebesine göre hazırlanmış.
Hı hı.
Bunun anlamı şu, geçen senenin dört yüz on bir milyon liralık satışı da bu senenin parasıyla ne kadar ederdi diye enflasyona göre düzeltilmiş. Yani elmaları elmalarla karşılaştırıyoruz. Ve sonuç bu. Satışlar reel olarak yok olmuş.
Peki faaliyet raporu bu konuda bir şey söylüyor mu? Şirket kendini enerji, petrokimya, maden gibi zorlu sektörlere yüksek teknolojili, niş ürünler üreten bir oyuncu olarak konumlandırıyor.
Evet.
Hatta Batı Avrupa'ya ihracat yapıyor. Bu niş pazar stratejisi böyle bir çöküşten koruması gerekmez miydi? Yoksa sorun tek bir büyük müşterinin sipariş iptali gibi bir şey mi?
Çok yerinde bir soru. Finansal dipnotlar bize bu konuda da bir ipucu veriyor. Satışlar hem yurt içi pazarda, yani iki yüz doksan iki milyondan otuz üç milyona düşmüş, hem de yurt dışı pazarda yüz kırk beş milyondan yirmi bir milyona, neredeyse aynı oranda düşmüş.
Evet. Anladım. Yani sorun tek bir müşteri ya da tek bir pazarla sınırlı değil. Genele yayılmış bir talep daralması var gibi görünüyor.
Aynen öyle. O niş pazar stratejisi bile bu fırtınayı engelleyememiş.
Anladım. Hasılat çökünce domino taşları da devrilmeye başlıyor haliyle. Satışların maliyeti, yani satılan ürünlerin üretim maliyeti hasılatla aynı hızda düşmemiş.
Düşememiş, evet.
Üzerine bir de kırk üç milyon liralık pazarlama, yönetim gibi faaliyet giderleri eklenince sonuç olarak o devasa otuz altı milyon liralık zarar ortaya çıkıyor. Tabloda bir de net parasal pozisyon kaybı diye üç nokta üç milyon liralık bir kalem var. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Bu enflasyon muhasebesinin bir getirisi. En basit haliyle yüksek enflasyonlu bir ortamda elinizde nakit veya banka alacağı gibi parasal varlıkları tutmanın bir maliyeti vardır.
Çünkü para eriyor.
Aynen öyle. Çünkü o para durduğu yerde enflasyon karşısında erir. İşte bu kalem o erimenin muhasebedeki adıdır. Şirketin zararını bir miktar daha arttırmış.
Tamam, resim şimdi çok daha net. Satışlar durma noktasına gelmiş. Bu da şirketi zarara sokmuş. Bu zarar bilançodaki öz kaynakları eritmiş. Şimdi en başta sorduğumuz o gizemli soruya geri dönebiliriz. Kasadaki yirmi beş milyon lira nakit nereye gitti?
Paranın izini sürme zamanı.
Sanırım bunun cevabını bize nakit akış tablosu verecek.
Aynen öyle. Nakit akış tablosu bir şirketin E K G'si gibidir. Kalbinin nasıl attığını, kanın yani nakdin vücutta nasıl dolaştığını gösterir. Ve Burvan'ın E K G'si bize üç önemli şey söylüyor.
Nedir onlar?
Birincisi ve en kritiği işletme faaliyetleri. Yani şirketin ana işi olan vana üretip satmaktan ne kadar nakit yarattığı veya yaktığı.
Sağlıklı bir şirketin buradan sürekli nakit yaratmasını, yani pozitif bir rakam görmeyi bekleriz, değil mi?
Kesinlikle ama burada durum tam tersi. Şirket ana faaliyetlerinden on altı nokta dört milyon lira nakit çıkışına neden olmuş.
Yani para yakmış.
Aynen. Sadece kâr edememekle kalmamış, operasyonlarını döndürmek için cebinden on altı nokta dört milyon lira harcamış. İşte bu çok tehlikeli bir durum. Fakat tam bu noktada bilançoda keşfettiğimiz o plot twist devreye giriyor.
Müşterilerden alınan avanslar.
Tam isabet. O on beş milyon liralık ertelenmiş gelirin yaklaşık on üç nokta iki milyon lirası bu dönemde nakit olarak şirketin kasasına girmiş.
Hmm.
Bu para olmasaydı şirketin operasyonel nakit açığı otuz milyon liraya dayanacaktı. Bu avanslar şirketin faaliyetlerini sürdürmesini sağlayan bir can simidi, bir solunum cihazı olmuş adeta.
Yani bu avanslar olmasa durum çok daha vahim olabilirdi. Peki nakit çıkışının diğer sebepleri ne? yirmi beş milyon liralık erimenin kalanını ne açıklıyor?
İkinci büyük çıkış yatırım faaliyetleri, faaliyet raporunda bahsi geçen yeni C N C makineleri, modern test cihazları gibi yatırımlar için şirketin kasasından iki buçuk milyon lira çıkmış.
Yani yatırım da yapmışlar bu dönemde.
Bu aslında ilginç bir detay. Şirket bu kadar zor bir dönemden geçerken bile geleceğe yönelik verimlilik artırıcı yatırımları tamamen durdurmamış. Küçük de olsa bir harcama yapmış.
Bu yönetimin geleceğe dair bir umudu olduğunu mu gösteriyor yoksa sadece daha önce planlanmış, durdurulamayan bir harcama mı?
Bunu bilemeyiz ama en azından tamamen içe kapanmadıklarını gösteren bir işaret. Üçüncü ve son ana çıkış kapısı ise finansman faaliyetleri.
Borç ödemeleri sanırım.
Evet, buradan da yaklaşık dört milyon liralık bir para çıkışı olmuş. Bunun da büyük kısmı banka kredilerinin ve finansal kiralama borçlarının ana para ve faiz ödemeleri. Yani şirket gelirleri düşse de borçlarını tıkır tıkır ödemeye devam etmiş.
O zaman hikayeyi özetleyelim. Ana operasyonlar para yakıyor, bu açığın büyük kısmını müşterilerden alınan avanslar kapatıyor, kalan açık ve yapılan küçük yatırımlar ile borç ödemeleri yılbaşında kasada olan o otuz iki milyon liralık nakitten karşılanıyor.
Ve sonuç?
Sonuç olarak da kasada sadece yedi milyon lira kalıyor. Paranın yolculuğu bu.
Çok net bir özet, rakamlar bize ne olduğunu ve nasıl olduğunu anlattı. Şimdi sormamız gereken soru neden ve şimdi ne olacak? İşte bu noktada faaliyet raporundaki stratejik ipuçlarına ve geleceğe yönelik sinyallere bakmamız gerekiyor.
Evet, bu çok önemli. Rapor şirketin standart ürünlerdeki fiyat rekabetinden kaçıp yüksek mühendislik gerektiren, katma değerli niş ürünlere odaklandığını söylüyor.
Doğru.
A P I, I S O, C E gibi uluslararası sertifikalardan bahsediyor. Bu normalde karlılığı korumak için çok akıllıca bir strateji.
Ama gördük ki iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında bu strateji pek işe yaramamış.
Yaramamış, evet. Ya da şöyle diyelim, pazardaki fırtına o kadar şiddetliymiş ki bu sağlam strateji bile gemiyi korumaya yetmemiş. Ancak bu stratejinin bir de madalyonun diğer yüzü var.
Nedir o?
Böyle niş bir alanda faaliyet gösterdiğinizde, pazar toparlandığında veya büyük bir proje kazandığınızda gelirleriniz de aynı hızla ve çok karlı bir şekilde geri dönebilir. İşte o bilançodaki on beş milyon liralık avans böyle büyük bir projenin habercisi olabilir mi? Asıl milyon dolarlık soru bu.
Bu avans meselesi gerçekten de hikayenin kilit noktası gibi duruyor. Ama raporda benim dikkatimi çeken ve geleceğe yönelik ciddi bir risk unsuru olarak gördüğüm bir detay daha var.
Hangi detay?
Şubat iki bin yirmi beşte, yani tam da bu zorlu dönemin başında, şirket Türk Metal Sendikası ile bir toplu iş sözleşmesi imzalamış. Ve bu sözleşme iki bin yirmi altı sonuna kadar geçerli.
Evet, bu nokta çok kritik. Neden mi? Çünkü sözleşmeye göre işçi ücretlerine yapılacak artışlar doğrudan TÜİK'in açıkladığı tüketici fiyat endeksine, yani enflasyona bağlanmış.
Sadece enflasyona mı?
Hatta bazı dönemlerde üzerine ek refah payı puanları bile konulmuş.
Durumu doğru anlıyor muyum? Bir yanda gelirleriniz sekizde birine düşmüş, belirsizlik hakim, diğer yandaysa en büyük maliyet kalemlerinizden biri olan işçilik giderlerinizin önümüzdeki iki yıl boyunca enflasyon oranında artacağını taahhüt etmişsiniz.
Aynen bu.
Do kar marjları üzerinde korkunç bir baskı yaratmaz mı?
Buna makasın daralması denir ve her sanayi şirketinin kabusudur. Gelirleriniz sabit kalsa veya düşse bile maliyetlerinizin artacağı garanti. Eğer şirket satışlarını hızla toparlayamazsa bu sendika sözleşmesi karlılığa dönmeyi çok ama çok zorlaştıracak bir yüke dönüşebilir.
Bu şirketin yönetmesi gereken en büyük operasyonel risklerden biri şu anda.
Kesinlikle.
Anlıyorum. Rapor bir yandan da şirketin modern yüzünü göstermeye çalışıyor. Kurumsal yönetime verilen önem, sürdürülebilirlik raporları, yönetim kurulundaki kadın üye oranının yüzde altmış gibi yüksek bir seviyede olması. Bunlar güzel şeyler tabii ki.
Kesinlikle. Özellikle uluslararası pazarlarda iş yapıyorsanız veya kurumsal yatırımcıların ilgisini çekmek istiyorsanız bu tür modern yönetim ilkeleri ve sosyal sorumluluk vurguları çok değerlidir. Şirketin imajını güçlendirir. Ama e, yatırımcı için günün sonunda teraziye konulan şey finansal performanstır.
Ama
Bu güzel imaj, kar ve nakit akışı yaratamadığı sürece bir yere kadar anlamlıdır.
o zaman tüm bu derinlemesine incelemeyi toparlayalım. Karşımızda teknik olarak güçlü, pazarında itibarlı, niş bir alanda faaliyet göstererek kendini korumaya çalışan, ancak iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında satışlarında tarihi bir daralma yaşayarak kârdan zarara dönen.
Ve kasasındaki nakit rezervlerinin büyük kısmını tüketen bir şirket var.
Evet.
Aynen öyle.
Gelecek için iki temel senaryo belirginleşiyor. Ya o on beş milyon liralık avans, fırtınanın dindiğinin, yeni ve büyük siparişlerin yolda olduğunun ve satışların V şeklinde bir toparlanmaya girdiğinin ilk işareti. Bu iyimser senaryo.
Ya da
Ya da o avans sadece tek seferlik bir can simidiydi ve satışlardaki durgunluk devam edecek. Bu durumda şirket sendika sözleşmesiyle artacağı kesin olan maliyetler ve eriyen nakit pozisyonuyla çok daha zorlu bir döneme girebilir.
raporlar Eylül iki bin yirmi beşte noktalanıyor. Biz de bu incelemeyi burada noktalarken sizin için şu soruyu havada bırakalım. Sizce o on beş milyon liralık avans bir kerelik bir tesadüf mü yoksa şirketin kaderini değiştirecek bir geri dönüşün başlangıcı mı?
Ve eğer satışlardaki bu dramatik düşüş iki bin yirmi altıda da devam ederse, şirket artan maliyetler ve azalan gelirler sarmalından nasıl çıkacak? Cevabı bir sonraki finansal raporlarda gizli olacak.